Senden uzakta, senden habersiz, sensizim yine bu gece. Hayalinde tutuyorum ellerini, gözlerine bakıyorum derin derin. Sıcaklığın akıyor içime, soğuk kış gecelerinde. Isıtıyorum yüreğimi sevginle. Saçlarımı okşarken kulağıma fısıldadığın sözlerini nasıl unuturum? Söyle, söyle. Gözlerimi kapatıp uykuya daldığımda, rüyalarımda gelmen için yanıma, dualar ediyorum Allah'ıma. Hayal ederken seni, sarılıyorum sımsıkı boynuna. Seni sevdiğimi haykırıyorum defalarca kez duymasan da. Uzaktan seyrediyorum seni. Her yere bakıp beni göremeyen o güzelim ela gözlerini. Sonra kokunu çekiyorum içime. Derin derin. Sen hissedemesen de, hissetmesen de, hissetmesen de.